Türkiye'nin simülasyon platformu Sim Racers Türkiye'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün aslında uzun zamandır videosunu çekmeyi planladım ama bir türlü zaman yaratamadığım bir ekipmandan bahsedeceğim size. Şu anda da elimde gördüğünüz e, Thrustmaster için olan bir e, simit eklentisi. E, bunu Instagram'da E M C Steering Wheel hesabına ulaşarak e, üreticisi olan arkadaşımıza ulaşabiliyorsunuz. Çeşitli modeller var. E, son dönemlerde G yirmi dokuz içinde bu arada Logitech'ler içinde e, ekipman üretmeye başladı. Benim normalde simitim e, Ferrari'nin G T olanı vardı Thrustmaster'ın. E, bu G T için olan eklenti. İşte G T'de burası şöyle bir switch var çünkü o switch'e uygun bir şekilde tasarlanmış durumda. E, alüminyum bir plaka üzerine yapılabiliyor. E, bizimki şu anda buralar Alcantara ama isterseniz deri olarak da isteyebiliyorsunuz. Şöyle diğer e, bu normalde G T'nin simiti. Bu da yani şu orta göbeği sökmeniz gerekiyor montajını yapmak için bu arada. Şu şekilde arka tarafı sadece şuradaki altı vidayı sökerek montajını gerçekleştirebiliyorsunuz. E, büyüklük olarak neredeyse aynı. E, G T normalde yirmi sekiz santim çapı. E, bu ölçtüğümde ben yirmi dokuz buçuk civarı çıkıyor. E, çok fazla bir şey yok. Yani özellikle vitesleri kullanırken falan herhangi bir sıkıntı yaratmıyor bu farklılık. E, ama hissiyat çok çok farklı. Çünkü bakın şimdi şöyle elimde de tuttuğum zaman anlayabilirsiniz. Şu, yani şu haliyle bile çok ciddi ağır. Yani e, direksiyona da zaten çok ciddi bir yük bindiriyor bu, bu tarz simitler. Hani ağırlıklarından dolayı. Bu ise arkasındaki e, dijital kartının bulunduğu bölüm ve montaj bölümü de dahil olmak üzere çok çok daha hafif durumda. Şöyle elimde çok net görebiliyorsunuz. E, G yirmi dokuz için olan versiyonu henüz elime ulaşmadı ama ilerleyen günlerde büyük ihtimalle o da gelecek. Onunla ilgili de bir video bilgisi paylaşacağım. Ee, ama şu an T üç yüz, e, T beş yüz için yani kullanabileceğim, ben, bizde T beş yüz base var. Ama genellikle bu simit, benim kullandığım G T'yi T üç yüzde kullananları da çok fazla görüyorum. T üç yüzünüzde, T beş yüzünüzde çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir simit haline geliyor. Böyle G T araçlarında özellikle çok çok zevkli bir sürüş sergilemenizi sağlıyor. Şimdi biraz da sürüşten bahsedeceğim. O yüzden direksiyon başına geçeceğim. Normal e, zaten arka bölümü orijinal simite ait olan bölüm olduğu için e, base montajı konusunda hiçbir farklılık yok. Normal yine montajınızı gerçekleştiriyorsunuz ve kullanım yapmaya başlayabiliyorsunuz. O zaman ben direksiyon başına geçeyim. Simitimin de montajını yapayım. Biraz sürüşten bahsedeyim. Çünkü önemli olan burada sürüş hissiyatı açıkçası. Burada zaten elimizde bir ekipman var. İşte alüminyum plakadan oluşan, yanlarında istediğiniz şekilde e, elcik bölümünü yaptırabildiğiniz bir ekipman var. Önemli olan tabii ki burada sürüş. O zaman sürüş kısmına geçelim. Biraz da orada konuşayım.
Evet, şimdi direksiyon başına geçtim. Ee, base'ime bağlantısını gerçekleştirdim. Simidimin. Şimdi piste çıkacağım. Tabii ki eklentim Ferrari. Yani zaten orijinal simidim de Ferrari olduğu için Ferrari'nin G T üç aracını tercih ettim. Şöyle. Evet, İstanbul Park'ta şöyle bir turlamaya başlayalım. Bu araç da bu arada bizim, e, tabii tuş takımı tam ayarlı değil. E, yarışlarımızda geçen sene, e, daha doğrusu bu geçtiğimiz yıl içerisinde, iki bin yirmi yılı içerisinde düzenlediğimiz bir mini G T üç ligi vardı. Burada, e, kullandığımız araç giydirmesiyle şu anda ön kaputta da E M C Steering Wheel'in reklamını görüyoruz. Bu arada hiçbir ayarı yok. O yüzden hani böyle pist dışı falan yaparsam, e, kusuruma bakmayın. Dediğim gibi sıfır ayarla şu an piste çıkmış bulunuyorum. Bu arada İstanbul Park'a, e, bugün bir güncelleme geldi. bir nokta sekiz güncellemesi. Enver ve de destek aldığı birkaç arkadaş var. Onların da isimlerini İstanbul Park'la ilgili olan videoda paylaşacağım. Sadece şu an güncelleme geldiğini söyleyebilirim. E, iki bin yirmi yılı bu sağ taraftaki yerleri görüyorsunuz. Güncellemesiyle ilgili şeyler gelmiş durumda. O işte pistin zemini biraz daha koyu eski versiyona göre. Şimdi gelelim hissiyata. Ee, bir kere G T direksiyon simiti kullandığım için, e, bir G T araçta ki hissiyat çok çok daha güzel. Yani şu hareketleri çok daha rahat yapıyorum. Ben normalde şu tarz keskin virajlarda şöyle direksiyonu biraz ortadan falan tutardım ama <laughs> bunda hiç gerek kalmıyor. Ee, bir de F F B'yi çok çok daha fazla hissediyorum. Yani simit o kadar hafif ki direksiyondan ve kayıştan, kayışlı sistemden gelen bütün o minik titreşimleri dahi elimin altında hissedebiliyorum. Diğer simitte, büyük olan simitte o simitin vermiş olduğu bir ağırlık olduğu için, evet geç fren yaptım. Ha, durduk yine. Ee, simitin vermiş olduğu ağırlık olduğu için o ufak titreşimleri, mesela bu lastik kaydığı zamanki titreşimleri bazılarını hissedemiyordum ki ben F F B'yi yüzde kaçta kullanıyormuşum? Şöyle bir saniye bakalım. Evet, yüzde seksende kullanıyorum. Mesela bunu biraz daha arttırayım. Daha fazla hissiyat gelsin.
Evet, şu an mesela elimin altında gerçekten bakın, bilmiyorum kameraya ne kadar yansıyor ama oynadığı çok ciddi anlamda bir hissiyat var. Yani diğer simitte gerçekten o hissiyatı kesinlikle alamıyordum. Çünkü, e, dediğim gibi o simitin bir ağırlığı var. Şu an çok hafif olduğu için o gelen bütün minik titreşim hissiyatlarına bakın. Hop. Böyle biraz kontra verdik yanlaya yanlaya. Gelen o bütün küçük titreşim hissiyatlarını çok rahat hissediyorsunuz. Şimdi bir de A B S durumundaki titreşimini göstermeye çalışayım. Şimdi bakın zaten şu an titriyor. Şimdi dip fren yapacağım. Bu kadar küçük titreşimleri ben şahsen, e, hani incelemesini çektiğim için söylemiyorum kesinlikle. E, ben şahsen diğer simitte hissedemiyordum. Bunda daha güzel bir hissiyat var. Ha, ama tabii bununla girip bir, e, evet, çok güzel spin attım. Böyle tek el kullanmaya çalışırsanız, bir yandan da konuşursanız spin geliyor. Kaçınılmaz. Ben şöyle yüzde seksen alıyorum. Çok ağır sevmiyorum çünkü. yüzde seksende bile çok güzel bir hissiyat var. Ee, tabii ki şimdi yuvarlak simitte ne yapıyordum ben işte normal sokak arabaları, T C R araçları falan onları da kullanıyordum. Bu simitle, ee, biraz şey oluyor. Yani şu kısım olmadığı için ben şimdi onunla ne yapıyordum? Şuradan da tutup bazen çevirdim oluyordu. İşte çok ciddi, ee, U viraj olan pistler var. Ve o araçlarda direksiyon açısı daha fazla. Şimdi mesela ben bu Ferrari'de şu anda beş yüz kırk derecelik bir direksiyon açısıyla girdim oyuna. Ee, ama işte bir sokak aracı, bir binek araç kullandığım zaman dokuz yüz dereceyle giriyorum genelde oyuna ki dokuz yüz dereceyle girdiğim zaman da şu elimin altındaki simitle, e, dokuz yüz dereceyi kullanmak çok çok zor olacaktır. O yüzden beş yüz kırk derece şu an gayet ideal ve gerçekten de çok keyifli bir şekilde sürmemi sağlıyor. Dediğim gibi f-, şeylere çok rahat erişebiliyorum. Herhangi bir fark yok. Yani o yirmi sekiz santim ve yirmi dokuz buçuk santimlik, o bir buçuk santimlik bir fark var arada. O bir buçuk santimlik farkı kesinlikle hiçbir hissiyat farklılığı yok. Viteslere yine aynı mesafede dokunabiliyorsunuz. Çünkü zaten yani bir buçuk santim dediğiniz iki yandan yetmiş beşer milim demek ki o da çok büyük bir fark değil.
Evet, şöyle gayet güzel. Bu arada yetmiş beş milim değil, yetmiş beş nereden çıktı? yedi buçuk milim. Sonra arkadaşlar söyle yetmiş beş milim dedim falan. Virgül unutmuşum. Yani hem bir şeyler anlatmaya çalışıp ben bir de bu arada arkadaşlar her zaman mümkün olunca söylemeye çalışıyorum. Videolar benim genelde uzun oluyor. Ben çünkü doğaçlama konuşuyorum. Yani videonun öncesinde çok fazla burada bunu söyleyeyim, şurada şunu söyleyeyim falan diye çok hazırlık yapmayı sevmiyorum. Ee, mümkün olunca doğal olmasını istiyorum çünkü videoların. O yüzden de doğaçlama genelde konuşuyorum videolarda. O yüzden benim videolarım genelde uzun oluyor. Çok konuşuyorum çünkü. Ee, yani o yüzden de arada böyle yanlış söylediğim şeyler olabiliyor ama genelde düzeltiyorum. Şimdi de olduğu gibi. Çok kesmeyi de sevmiyorum. Mesela bazen videolar izliyorum böyle, ee, video kesik kesik devamlı. Benim videolarım genelde tek bir akışkanlık halinde ilerler. O yüzden öyle arada yanlış söylediğim şeyler oluyor. Bu arada İstanbul Park'ın da yeni, ee, Surface deniyordu sanırım ona. Yeni pist, o desenleri falan çok güzel olmuş. Onu da ayrıyeten çekeceğim birazdan. Evet, Simit'le ilgili söyleyebileceklerim açıkçası bu kadar. Çok da fazla uzatmak istemiyorum. Ee, dediğim gibi çok rahat kullanımı. Ben linke zaten aşağıya videonun altında link olarak paylaşacağım. Ee, Instagram hesabını E M C'nin. Direkt iletişime geçebilirsiniz. Ayrıca bizim Discord sunucumuzda da kendisi bulunuyor. Oradan da iletişime geçebilirsiniz kendisiyle. Ee, G yirmi dokuz için de dediğim gibi yeni versiyonu geldi. Hatta G yirmi dokuzda yeni öğrendim onu. Geçtiğimiz iki üç gün içerisinde konuştum. G yirmi dokuzda e, butonlar da geliyor. Yani buton da geliyor Simit'le beraber. Simit eklentisiyle beraber. O butonların rengini falan bile tercih edebiliyorsunuz. E, hepsini ke-, kendiniz, e, istediğiniz şekilde dizayn yapıp, istediğiniz yani renklerini falan seçip, e, kendinize kişisel, kişiselleştirilmiş bir Simit add-on'u, Simit eklentisi sahip olmuş oluyorsunuz. Evet, benim paylaşacaklarım bu kadar. Umarım kafanızda soru işareti varsa onları gidermeye yardımcı olur. Ben memnunum. Uzun zamandır dediğim gibi G T yarışlarında kullanıyorum. Ee, sizlere de tavsiye ederim. En azından, e, farklılık olur. Yani G T Simit, e, G T yarışlarına katılan arkadaşlarımız için keyifli oluyor bence. İşte hem böyle tutuşu olsun. Şöyle kameradan görüyorsunuzdur tahminimce net bir şekilde. Hem tutuşu olsun, işte hem viteslere uzanma mesafesi. Ee, sadece tek eksiği dediğim gibi sokak arabaları kullanıyorsanız şu direksiyonun üst kısmının olmaması, o bir eksi oluyor. Ama zaten eğer ki, e, Orijinal simidiniz herhangi bir sıkıntısı yoksa altı tane vidayı söküp hemen pıt pıt iki saniyede değiştirip eski simidinizde kullanmaya devam edebilirsiniz. İşte E T S oynayacaksınızdır mesela. E T S'ye girerken hemen fıt değiştirip, e, kullanabilirsiniz rahatlıkla. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman. E, İstanbul Park'la ilgili detaylı videoda çekeceğim. Neler değişmiş, neler olmuş, bitmiş onların bilgisini paylaşacağım. İlerleyen günlerde de G yirmi dokuz eklentisiyle ilgili bir videomuz olacak tahminimce. Onun için, e, E M C'den gelecek olan ekipmanı bekliyorum. Geldiği zaman G yirmi dokuz için de, e, videosunu paylaşacağım. Peki, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.